E bazen hayatın tam ortasında içinden çıkamayacağını sandığın bir karanlık yaşarsın. Nereye dönsen bir çıkış yokmuş gibi gelir. Her şey üst üste biner, kalbin yorulur, nefesin daralır. Ama tam da o an aslında aydınlığa en yakın olduğun andır. Hiçbir karanlık sonsuza kadar sürmez. Her gecenin bir sabahı vardır. Her derdinde bir çıkışı. Belki bugün çözemiyorsun, belki yol görünmüyor. Ama bil ki görünmeyen bir yerde senin için hazırlanan bir ışık var. Ve o ışık vazgeçmeyi düşündüğün anda doğmaya başlar. Sen güçlü birisin. Düştün diye kaybetmedin, yoruldun diye bitmedin. Bu karanlık seni yok etmek için değil, seni yeniden doğurmak için burada. Bu yüzden pes etme. Bir adım daha at, bir nefes daha al. Çünkü sabah çok yakın, hem de düşündüğünden çok daha yakın. Unutma, karanlığın en yoğun olduğu an, sabaha en yakın olduğun andır. Eğer bu sözler kalbine dokunduysa ve bu yolculukta yalnız olmadığını hissettiysen, kanalıma abone olmayı unutma. Beraber hem karanlığı hem de aydınlığı paylaşalım.